Pomidorlar, yaz mevsiminin en lezzetli sebzelerinden biridir. Taze ve sağlıklı pompaları korumak için doğru depolama yöntemlerini bilmek önemlidir. Pomidorlar, doğru koşullarda uzun süre dayanabilen ve çeşitli şekillerde işlenebilen bir sebzedir. Pomidorların dayanma süresi, olgunluk durumuna bağlıdır. Olgun pomidorlar, uygun depolama koşullarında yaklaşık bir hafta boyunca taze kalabilirken, yeşil pomidorlar daha kısa bir süreyle, 2-3 gün, dayanabilir. Olgun pomidorlar, genellikle tüketim için daha uygundur, ancak yeşil pomidorlar da çeşitli yemeklerde kullanılabilmektedir. Pomidorlar farklı şekillerde işlenebilir. İşlenmiş domatesler, salça, sos ve konserve olarak kullanılabilir. İşlenmiş domateslerin dayanma süresi, ambalajlama ve depolama koşullarına bağlı olarak değişir. Konserve domatesler, özellikle kapalı ve serin bir yerde saklandığında uzun süre dayanabilir. Salça ve sos gibi ürünler, açıldıktan sonra buzdolabında saklanmalı ve birkaç hafta içinde tüketilmelidir. Kurutulmuş, çekirdeksiz domatesler, kurutulmuş meyveler gibi özel bir yöntemle işlenir. Bu şekilde işlenen domatesler, oda sıcaklığında kapalı bir kapta uzun süre saklanabilir. Kurutulmuş domatesler, lezzetli atıştırmalıklar, salatalar ve yemekler için harika bir ek olarak kullanılabilir. Pomidorlar özellikle tohumları ile bilinir. Tohumlar, yüksek nem ve doğrudan güneş ışığı gibi olumsuz koşullardan korunmalıdır. Tohumları saklamak için kuru, serin ve karanlık bir yer idealdir. Ayrıca, tohumları sıcak suyla yıkamak, doğal koruyucu tabakasını ortadan kaldırabileceği için önerilmez. Tüm pomidorların yıkanması önerilir. Bununla birlikte, hemen tüketilmeyecekse, pomidorların yüzeyini fazla yıkamamak önemlidir. Aşırı yıkama, pomidorların doğal koruyucu kaplamasını ortadan kaldırabilir ve çürümesine neden olabilir. Pomidorları hafifçe yıkayarak yüzeydeki kir ve tozdan arındırabilirsiniz. Pomidorların depolanması. Pomidorların depolanması, bu sebzelerin taze kalmasını sağlamak ve daha uzun süre kullanılabilmelerini garanti altına almak için önemli bir adımdır. Doğru depolama yöntemleri ve koşullarının kullanılması, pomidorların kalitesinin korunmasına yardımcı olur. Pomidorlar genellikle düşük sıcaklıkta ve yüksek nemde depolanmalıdır. İdeal olarak, sıcaklık 10-12 derece arasında tutulmalı ve nem oranı %85-90 seviyesinde olmalıdır. Bu koşullar, pomidorların fermentasyonunu önler ve çürümelerini geciktirir. Pomidorlar, sağladığı düşük sıcaklık ve yüksek nem sayesinde depolama süresi boyunca taze kalır. Depolama sıcaklığı depolama süresi 4-7 derece 2-3 hafta 10-12 derece 1 ay 13-15 derece 1-2 hafta. Pomidorlar depolandıkları ortama bağlı olarak farklı süreler boyunca taze kalabilir. Düşük sıcaklıkta ve yüksek nemde depolanan pomidorlar daha uzun süre taze kalırken, yüksek sıcaklıkta ve düşük nemde depolanan pomidorlar daha çabuk bozulabilir. Bu nedenle, Pomidorları doğru bir şekilde depolamak, taze ve lezzetli bir şekilde kullanabilmek için önemlidir. Pomidor depolamanın önemi. Pomidorlar, birçok mutfakta vazgeçilmez bir sebze olarak kullanılır. Bu nedenle, taze ve kaliteli bir şekilde saklanmaları önemlidir. Pomidor depolamanın önemi, hem tüketiciler hem de ticaret sektörü için büyük bir etkiye sahiptir. Uzun süre taze kalabilen ve iyi bir lezzet sunabilen pomidorlar, marketlerde talebi arttırır ve müşteri memnuniyetini sağlar. Pomidor depolama süreci, pomidorların kaliteli, besleyici ve taze olarak tüketim aşamasına getirilmesini sağlar. Depolama süreci, pomidorların sağlıklı bir şekilde yetiştirildiği dönemden itibaren başlar ve onları çürüme, bozulma, yumuşama veya lezzet kaybı gibi olumsuz etkilere karşı korur. Pomidor depolamanın bir diğer önemi de ticari açıdan gelir elde eden üreticilere yöneliktir. Kaliteli ve taze pomidorların depolanması, üreticilerin hasat dönemi dışında da satış yapmasını sağlar. Bu da üreticilere ek gelir sağlar ve hasat dönemine bağımlılığı azaltır. Sonuç olarak, pomidor depolamanın önemi hem tüketicilerin hem de üreticilerin lehine bir durumdur. Taze, kaliteli ve besleyici pomidorların uzun süre saklanabilmesi, tüketicilere her mevsimde bu lezzeti sunar ve üreticilere de satış fırsatları yaratır. Pomidor depolamanın süreleri ve koşulları. Pomidorlar, doğru koşullarda doğru süre boyunca depolanmalıdır. Bu, onların taze, besleyici ve lezzetli kalmasını sağlar. Pomidorların depolanma süreleri ve koşulları, çeşitli faktörlere bağlı olarak değişiklik gösterebilir. İşte pomidor depolamanın süreleri ve koşulları hakkında bilmeniz gereken bazı önemli noktalar. Pomidorlar doğru olgunlukta hasat edilmelidir. Olgunlaşmamış veya aşırı olgun pomidorlar, depolama süresini etkileyebilir. Pomidorlar yaralı veya çürük olmamalıdır. Hasat ederken dikkatli olmak, pomidorların uzun süre dayanmasını sağlar. Pomidorlar temizlenmeli ve kurutulmalıdır. Kirli veya nemli pomidorlar, çürümeye ve küfü oluşmasına neden olabilir. Ortam sıcaklığı ve nem seviyesi kontrol edilmelidir. Pomidorlar, düşük sıcaklıkta, 12 ila 18 santigrat derece ve yüksek nemde, %85-90 depolanmalıdır. Bu koşullar, pomidorların çürüme riskini azaltır. Pomidorlar, hava sirkülasyonu olan bir ortamda depolanmalıdır. Böylece, etraflarında biriken etilen gazı uzaklaştırılır ve olgunlaşmaları yavaşlar. Pomidorlar, diğer meyve veya sebzelerden ayrı tutulmalıdır. Bazı meyve ve sebzeler, büyük miktarda etilen gazı salgılar ve pomidorların çabuk bozulmasına neden olabilir. Bu ipuçlarını uygulayarak, pomidorlarınızı daha uzun süre dayanacak şekilde depolayabilir ve taze kalmasını sağlayabilirsiniz. Unutmayın, doğru depolama koşulları, pomidorların kalitesini ve dayanıklılığını büyük ölçüde etkiler. Taze domateslerin dayanma süresi. Taze domatesler, doğru şekilde depolandığında uzun süre dayanabilirler. Dayanma süresi çeşitlilik göstermekle birlikte genellikle 1 ila 2 hafta arasındadır. Ancak domateslerin dayanma süresini uzatmak için bazı önemli noktalara dikkat etmek önemlidir. İşte taze domateslerin dayanma süresini uzatmak için bazı ipuçları. Domatesleri serin bir yerde muhafaza edin. Domatesler, düşük sıcaklıklarda daha uzun süre dayanırlar. Bu nedenle, domatesleri buzdolabının sebzeliğinde saklamak yerine serin bir yerde muhafaza etmeyi tercih edin. Optimal sıcaklık, 12 ila 15 derece arasındadır. Yüksek sıcaklıklar domateslerin hızlı bir şekilde olgunlaşmasına neden olabilir. Bu da dayanma süresini kısaltabilir. Domatesleri doğru şekilde depolayın. Domatesleri düzgün bir şekilde depolamak, çürüme ve bozulmayı önlemeye yardımcı olabilir. Domatesleri yan yatırarak veya önlem amaçlı plastik kaplarda saklamaktan kaçının. Bunun yerine, domatesleri tek tek ve ayrı ayrı düz bir yüzeye yerleştirerek depolayın. Bu, domatesler arasında havalandırma sağlar ve bozulma olasılığını azaltır. Domatesleri güneş ışığından uzak tutun. Güneş ışığı, domateslerin hızlı bir şekilde olgunlaşmasına ve bozulmasına neden olabilir. Bu nedenle, domatesleri doğrudan güneş ışığından uzak tutun. Gölgeli bir yerde veya karanlık bir depoda depolamak en iyisidir. Domatesleri diğer olgunlaşmış meyvelerden uzak tutun. Domatesler, diğer olgunlaşmış meyvelerden salgıladıkları etilen gazı nedeniyle daha hızlı şekilde bozulabilirler. Bu nedenle, domatesleri diğer meyvelerden ve özellikle elma gibi etilen gaz yayan meyvelerden uzak tutun. Domatesleri temiz tutun. Domatesleri temiz tutmak, bozulma riskini azaltmaya yardımcı olur. Domatesleri yıkamadan önce kullanmadığınız sürece yıkamayın. Yıkamadan önce domateslerin üzerindeki tozu veya kirleri nazikçe silerek çıkarın. Ayrıca, çürümüş bir domatesi diğer domateslerden hemen uzaklaştırın. Böylece çürüme yayılmaz. Bu ipuçlarını takip ederek, taze domateslerin dayanma süresini uzatabilir ve daha uzun süre taze lezzetlerinden ve besin değerlerinden faydalanabilirsiniz. Unutmayın, doğru depolama koşulları ve hijyen çok önemlidir. Pomidorların depolanması, olgun, yeşil ve işlenmiş sebzelerin depolanması. Pomidorlar, olgunlaşmaları ve tüketilmeleri için genellikle sıcaklık ve nem kontrollü ortamlarda depolanması gereken bir sebzedir. Ancak olgunlaşmamış yeşil domatesler veya işlenmiş domates ürünleri de depolanabilir. İşte pomidorların depolanmasıyla ilgili bilmeniz gereken bazı noktalar. Olgun pomidorların depolanması. Olgun pomidorlar, taze kalabilmesi için oda sıcaklığında, 20 ila 25 santigrat derece saklanmalıdır. Ancak, aşırı sıcaklık ve nem, olgun pomidorların daha hızlı bozulmasına neden olabilir. Bu yüzden doğru sıcaklık ve nem seviyeleri önemlidir. Plastik poşetlerde veya kaplarda saklanmamalıdır. Çünkü bu ortamlarda hava dolaşımı azalır ve pomidorlar çabuk bozulabilir. Olgun pomidorlarınızı kabuklu meyvelerle birlikte saklamaktan kaçının. Çünkü bu meyveler etilen gazı üretir ve pomidorların daha hızlı bozulmasına neden olabilir. Ayrıca, olgun pomidorlarınızı doğrudan güneş ışığına maruz bırakmaktan da kaçının. Çünkü ışık, pomidorların daha hızlı yumuşamasına ve çürümesine neden olabilir. Yeşil pomidorların depolanması. Yeşil, olgunlaşmamış domatesleri depolamak istiyorsanız, bunları oda sıcaklığında, 18 ila 20 santigrat derece, saklayabilirsiniz. Taze domateslerden farklı olarak, yeşil pomidorlar daha uzun süre dayanabilir. Ancak bunlar hala dikkatlice saklanmalıdır. Yeşil pomidorları birbirinden ayrı olarak saklamak, olgunlaşmalarını geciktirebilir. Eğer yeşil pomidorlarınızı olgunlaştırmak istiyorsanız, onları bir muz veya elma ile bir araya koyarak, etilen gazı etkisiyle olgunlaşmalarını hızlandırabilirsiniz. Fakat, eğer yeşil pomidorlarınızı aylar boyunca saklamak istiyorsanız, onları daha soğuk bir ortamda, buzdolabının sebzelik çekmecesinde saklayabilirsiniz. İşlenmiş domates ürünlerinin depolanması. İşlenmiş domates ürünleri, genellikle konserve veya cam kavanozlarda satılır ve uzun süreli depolama için uygundur. Bu ürünler, oda sıcaklığında, 18 ila 25 santigrat derece, saklanabilir. Ancak açıldıktan sonra buzdolabında saklanmalıdır. Açılan konserve veya cam kavanozlardaki işlenmiş domates ürünlerini buzdolabında en fazla bir hafta boyunca saklayabilirsiniz. Pomidorları olgun, yeşil veya işlenmiş olarak depolarken, doğru sıcaklık, nem ve ışık koşullarını sağlamak önemlidir. Bu şekilde, pomidorlarınızın daha uzun süre taze kalmasını sağlayabilirsiniz. Kurutulmuş, çekirdeksiz domateslerin depolanması. Kurutulmuş domateslerin depolanması, onların taze kalmasını ve bozulmadan uzun süre saklanmasını sağlamak için dikkat gerektirir. Aşağıda, kurutulmuş domateslerin doğru şekilde depolanması için bazı ipuçları bulunmaktadır. Kurutulmuş domatesleri, nemden uzak tutmak için hava geçirmez bir kapta saklayın. Cam kavanozlar veya plastik saklama kapları bu amaç için uygundur. Kapakları sıkıca kapatılmış bir şekilde saklayın. Böylece havanın içeri girmesini engelleyebilirsiniz. Hava ile temas kurutulmuş domateslerin tazeliğini kaybetmesine neden olabilir. Kurutulmuş domatesleri serin, kuru ve güneş ışığı almayan bir yerde saklayın. Ortam sıcaklığı ve nem, kurutulmuş domateslerin kalitesini etkileyebilir. İdeal olarak, oda sıcaklığı 20-25 derece arasında olmalı ve nem oranı %50-60 arasında olmalıdır. Eğer kurutulmuş domatesleri uzun süre saklayacaksanız, buzdolabının dışındaki bir yerde saklamak daha uygundur. Çünkü düşük sıcaklık ve buzdolabının yüksek nem oranı, kurutulmuş domateslerin tazeliğini ve tadını bozabilir. Kurutulmuş domatesleri ışıktan koruyun. Güneş ışığı, domateslerde renk değişikliklerine ve vitamin kaybına neden olabilir. Bu nedenle depolama alanınızı karanlık bir yerde seçmeye özen gösterin. Bu ipuçlarını takip ederek kurutulmuş, çekirdeksiz domateslerinizi uzun süre taze tutabilir ve mükemmel lezzetler elde edebilirsiniz. 8. Fitoforiden korunma ve pomidor tohumları. Pomidor depolamada en yaygın sorunlardan biri, fitoforid adı verilen mantar hastalığıdır. Fitoforid, pomidor bitkilerinde ve meyvelerinde çeşitli lekelere, çürümelere ve bozulmalara neden olur. Bu nedenle, fitoforiden korunmak, pomidorların saklanma süresini uzatmak için önemlidir. Pomidor tohumları da ayrı bir öneme sahiptir. Kaliteli tohumlar, sağlıklı bitkilerin yetiştirilmesinde temel rol oynar. Pomidor tohumları, depolanma sırasında da dikkatlice korunmalıdır. Çünkü nem, ısı ve ışık gibi faktörler tohumların kalitesini etkileyebilir. Aynı zamanda, pomidor tohumları da bitki hastalıklarına ve zararlılara karşı koruma sağlamak amacıyla işlenebilir. Fitoforiden korunma. Pomidor tohumları. Pomidorları depolamadan önce temizleyin ve kontamine olmuş sürgünleri çıkarın. Pomidor tohumlarını temiz ve kuru bir ortamda saklayın. Pomidorları nemli ortamlardan uzak tutun. Çünkü nem fitoforidin yayılmasına neden olabilir. Depolama sırasında pomidor tohumlarını serin ve kuru bir yerde tutun. Pomidorları düzenli olarak kontrol edin ve enfekte olanları hemen çıkarın. Tohumları düzenli olarak kontrol edin ve hastalıklı veya zarar görmüş olanları ayırın. Pomidorları doğrudan güneş ışığından koruyun. Tohumları doğrudan güneş ışığından koruyun. Fitoforiden korunma ve pomidor tohumlarının uygun bir şekilde saklanması, pomidorların uzun süre dayanmasını ve sağlıklı bitkilerin yetiştirilmesini sağlar. Bu önlemlere dikkat ederek, pomidorları hastalıklardan koruyabilir ve tohumları gelecek sezon için saklayabilirsiniz. Pomidorlar yıkanabilir mi? Pomidorlar yıkama işlemi sırasında dikkatli olunması gereken hassas bir sebzedir. Yıkama işlemi, pomidorların üzerinde bulunan toprak, bakteri ve diğer kirleticileri temizlemek için önemlidir. Bununla birlikte, pomidorlar yüksek suya maruz kaldığında çürüme riski artabilir. Bu nedenle doğru yöntemlerle yıkanmaları önemlidir. Pomidorları yıkamak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Adım 1. Pomidorları ılık suda hafifçe durulayın. Sıcak su kullanmayın. Çünkü bu pomidorları yumuşatabilir ve çürümelere neden olabilir. Adım 2. Kirli kısımları fırça veya elinizle nazikçe ovalayarak temizleyin. Ancak çok sert ovalamaktan kaçının çünkü pomidorların kabukları zarar görebilir. Adım 3. Durulama işlemine devam edin. Bu sefer soğuk su kullanarak pomidorları iyice yıkayın. Bu, üzerlerinde kalan herhangi bir kalıntının uzaklaştırılmasını sağlar. Adım 4. Yıkama işlemi tamamlandıktan sonra, pomidorları bir havlu veya peçete üzerine yerleştirin ve nazikçe kurulayın. Pomidorları kurulamak, çürüme riskini azaltır ve daha uzun süre dayanmalarını sağlar. Pomidorları yıkamak, taze ve sağlıklı bir şekilde saklamak için önemlidir. Ancak, unutmayın ki pomidorları fazla yıkamak veya aşırı ıslatmak çürümelere neden olabilir. Bu nedenle, yıkama işlemi sırasında dikkatli olmak ve pomidorları nazikçe temizlemek önemlidir. Soru cevap. Taze domatesler ne kadar süreyle saklanabilir? Taze domatesler ortam koşullarına bağlı olarak genellikle 1 ila 2 hafta arasında taze kalabilirler. Ancak, bu süre domatesin olgunluk derecesine ve depolama koşullarına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Yeşil domatesler nasıl depolanmalıdır? Yeşil domatesler, olgunlaşmamış hallerinde bile oda sıcaklığında birkaç gün boyunca saklanabilir. Daha uzun süre saklamak için, buzdolabının sebze bölmesinde veya plastik torbalarda 1 ila 2 haftaya kadar saklayabilirsiniz. İşlenmiş domateslerin raf ömrü nedir? İşlenmiş domatesler, salça, püre, sos ve b. Genellikle açılmadan önce 1 ila 2 yıl arasında raf ömrüne sahiptir. Ancak, açıldıktan sonra buzdolabında bir hafta kadar taze kalabilirler. Kurutulmuş, çekirdeksiz domatesler nasıl saklanmalıdır? Kurutulmuş, çekirdeksiz domatesler, serin, kuru ve karanlık bir yerde saklanmalıdır. Hava geçirmez bir kapta veya vakumlu paketlerde saklayarak, 6 ila 12 ay kadar taze kalabilirler. Domates tohumları nasıl saklanmalıdır ve ne kadar süreyle kullanılabilirler? Domates tohumları kuru ve serin bir yerde saklanmalıdır. Özellikle buzdolabının sebze bölmesi veya hava geçirmez bir kap idealdir. Doğru şekilde saklandığında, domates tohumları 2 ila 4 yıl arasında kullanılabilirler.